Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes Fox T V ekranlarında saat sekizin gelmesini bekliyor. Çünkü bugün Sen Çal Kapımı dizisinin on beşinci bölümü yayınlanacak. Sizler on beşinci bölümü beklerken ben de her zaman olduğu gibi sizler için on altıncı bölüm çekimlerinden yepyeni görmediğiniz set görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, ilk bölüm çekimlerinin gerçekleştiği yerlerde yeniden çekim yapılıyor. on altıncı bölüm çekimleri buralarda devam ediyor. Bu görüntüler bugün yayınlandı ve ben de sizler için paylaşıyorum. Onu da belirtelim ki on altıncı bölüm çekimlerinde Eda ve Serkan'ın dağ evi çekimleri de var ve orada da sahneleri olacak. Umuyoruz ki on altıncı bölümde artık çiftimiz barışmış olacak ve muhteşem romantik sahneler bizleri bekliyor olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.